Yaz boyu sabırsızlıkla beklediğimiz Sungurlar dizisinde yeni sezon hazırlıkları çatışmalı, patlamalı sahnelerle hız kesmeden devam ediyor. Yine Sungurlar timi yerinde durmuyor. Yine gidiyor bir yere baskın veriyor. Burada ne kadar insan varsa hepsine çatış çatış. ki bir maceranın içine dalıyor. Yeni sezonda Bordo Berili olarak göreceğimiz Sungurlar timini yine soluksuz seyredeceğiz anlaşılan. Çatışma, patlama ve efekt olarak genelde biz e, görsel efektlerde bilgisayardan faydalanmak yerine biraz daha gerçekçi yapmaya çalışıyoruz. Bunu görsel olarak daha iyi bir görüntü almak için yapıyoruz ama riskleri çok. Bu yüzden mesela şu an biz çalışmıyoruz. Şu an o riski en aza indirmeye çalışan arkadaşlarımız aşağıda işlerine devam ediyorlar. Çok şükür ki şu ana kadar da ciddi bir kaza bela yaşamadan atlattık. Şimdi gelin bu sahnenin biraz öncesine dönelim ve bu aksiyon sahnelerinin hazırlıklarına bir göz atalım. I Biz de iyi seyirler ekibi olarak tüm Sungurlar dizisi ekibine kolay gelsin diyor ve yeni sezonda başarılar diliyoruz.